Alman fizyolog Ludimar Hermann tarafından bin sekiz yüz yetmiş yılında tanımlanan Hermann Grid illüzyonu, siyah bir arka plan üzerinde beyaz ızgaranın kesişme noktalarında algılanan hayalet gri lekeler ile karakterize edilir. Bu algının nedeni kesişim noktalarında dört taraftan engelleme gerçekleşirken koridor noktalarında sadece iki taraftan engellemenin oluşmasıdır. Bu nedenle kesişim noktaları koridora göre daha koyu olarak algılanır ve hayalet gri noktaların oluşmasına neden olur. Görselde gördüğünüz turuncu renkli merkez daireler aynı büyüklüktedir. İllüzyonda merkezdeki dairenin etrafındaki küçük daireler merkezdeki daireyi algısal olarak büyütme işlevi görmektedir ve bu küçük dairelerin sayısı arttıkça merkezdeki daireyi büyük görmede bir artış olmaktadır. Kafe duvarı illüzyonu olarak adlandırılan bu illüzyon, siyah beyaz tuğlalarla örülmüş yamuk bir duvardan ibarettir. Duvar aslında düz. Onu yamuk görmemizin nedeni gri renkteki çizgiler. Sadece siyah ve beyaz şekiller gördüğünde beynimiz bunları aynı bölgede haritalandırdığı için köşelerini hizalı olarak algılayabiliyoruz. Beynimiz bu şekillerin yerini kilitliyor. Ama araya ince bir gri sınır çizgisi çektiğimizde bu çizgi beynin başka bir bölgesinde haritalandığı için hiza algımız bozuluyor. Daireler gözünüzü bir tanesine dikip baktığınızda kıpırdamıyor. Ancak bir araya geldiklerinde dönüp duruyor. Periferal sürüklenme yanılsamasının bu versiyonu Japonya'nın Kyoto kentindeki Ritsumeikan Üniversitesi'nde psikolog olan Akiyoshi Kitaoka tarafından hazırlanmış. Görseldeki dikey çizgiler tamamen aynı uzunlukta. Ama iç mekandaki her nasılsa çok daha uzun görünüyor. Ama neden? bin sekiz yüz seksen dokuz yılında ortaya konan Müller-Lyer yanılsaması bilim insanları için o senelerden beri eğlenceli bir oyun olmaya devam ediyor. Bu durumun nedenlerine dair bugüne kadar on ikiye aşkın kuram ortaya konmuş durumda. Kimi sinir bilimcilerine göre kırmızı çizgiler bir ok başı oluşturduğunda odağı dikey çizgiden uzaklaştırarak küçülmüş görünmesine yol açıyor. Ama bazıları da bu şekillerle karşılaşma şeklimizin onları algılayışımızı da değiştirdiği görüşünde.